Bir gün bir yaşlı dede karısından habersiz sabah erkenden okuduğu haberde yağların ucuzladığına dair bir başlık okur. Bir yandan da altınlar ucuzlamış, hemen gideyim alayım, hanım çok sevinir diye sessiz bir şekilde mırıldanır. Kalkıp alayım da sürpriz yapmak için mutfak dolabına koyayım, oradan görüp sevinsin der. Kalkıp marketten yemeklik yağ almaya gider. Karısı kapı sesini duyana kadar duyduklarının rüya olduğunu zanneder. Kapı sesini duyar duymaz uyanır. Hemen apar topar vakit kaybetmeden pijamanın üstüne bir etek, <laughs> bir manto çeker, herifine doğru yetişir. Bir bakar ki benim herif krizden bu yana markete gitmezdi der, mırıldanır. <laughs> Biraz da heyecanlanır. Adam karısını market kapısının camından görüp geriye doğru dönüp sen eve git hanım, ben alışveriş yapacağım, geleceğim der. <laughs> Kadın mutlu bir şekilde herifinin çok para kazandığını <laughs> ve alışverişten sonra kuyumcuya gideceğini sanar. Eve gider, kadın herifine yaranmak için çeşit çeşit yemekler <laughs> yapar ve bekler. Elleri dolu geleceğini sanar. Çok geçmeden kapı çalar. Kadın kapıyı açmadan misafir odasından bağırarak çıkar. Yardıma geleyim mi? <laughs> Koca der ki adam da der ki duyunca çok sevindim. Bana kıyamadı galiba dedikten sonra delikten baktı ve gel hanım gel yardıma <laughs> der. Kadın kapıyı açar açmaz kapıda bir adam bir de yemeklik yağ görür ve şok olur. Neyse içeri alır. Sonra herif içeri girer girmez mis kokular koklamaya başlar. <laughs> Adam utancından soramaz. Çünkü kadın hazır yemek yapar akşam, sabah kahvaltı hazırlarmış. Adam bir adım atar ki mutfağa. Kahvaltılar hazırlanmış, pastalar, börekler, yaprak sarmaları. Adam, hayırdır misafir mi gelecek der karısına. Kadın, hepsi senin için kocacığım. <laughs> Adam şaşkınlığını atamayıp uzağa doğru bakarken kadın kolundan çekip misafir odasına götürür. Adama çok muazzam bir masa hazırlar. Adam hala şaşkınlığını atamaz. Kocacığım git de gel der. <laughs> Ben nereye gideceğim ki diye sorar adam. Kadın sen altın alacaktın bana. <laughs> Adam kahkahaya atar. <laughs> Telefondan yağların ucuzladığını gördüm. Sana altın değerinde bir yağ aldım. Bundan iyi altın mı olur? Ambalajını bozur bozur yemek yaptı. <laughs>